Evet, öncelikle merhabalar. Herkes bugünlerde koronavirüsünden nasıl korunacağını, bu hastalığa nasıl yakalanmayacağını derdinde. Bu konuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Kendisini dev aynasında gören insanoğlu bir virüs karşısında aslında bir cüce olduğunu herhalde bugün fark etmiştir. Nerede atom, nötron bombalarınız, kıtalar arası nükleer başlıklı füzeleriniz, her türlü silah ve bombayla yüklü jetleriniz nerede? Binlerce insanı öldüren, yuvalarını yıkan tanklarınız, toplarınız, silahlarınız ve ordularınız nerede? Bu silahlar için ne kadar para harcadınız? Acaba bu paraları insanlığın güveni, sağlığı ve huzuru için harcasaydınız, bugün bu paniği, tedirginliği ve korkuyu yaşar mıydınız? Bu, bana göre ilk başta küresel güçteki bazı kuruluşların kalleşçe bir saldırısıydı korona meselesi. Ancak şu an onların da, yani bu saldırıyı yapanların da büyük bir korku ve panik yaşadıklarından eminim. Çünkü onların planladıklarının çok üstünde bir durum oluştu yeryüzünde. Derler ya, herkesin bir planı var, Allah'ın da bir planı var. Onlar da şaşkın ve bütün insanlık alemi gibi korkuyla kıvranmaktalar şu an. Gelişen olaylar onların planlarını ve onları da aştı. Hatta belki de virüsü ürettikleri laboratuvarlarda aşılarını da üretmişlerdir. Ancak suçlarının meydana çıkacağı korkusuyla bunları piyasaya sunmaktan şu an için çekinmektedirler. Bana göre bu insanoğluna ilahi bir uyarıdır. Gelişen özellikle iletişim, ulaşım teknolojilerindeki gelişmeler insanlığa olağanüstü bir yaşam imkanı sundu. Dünyanın bir ucuyla anında iletişim kurmak, bir şehirden hatta bir ülkeden başka bir ülkeye gitmek bir adımlık mesafeye indi. İnsanlar çevrelerinde birçok sıkıntı ve zorluk yaşayan başka insanlar, hatta yakınlarını görmezlikten gelerek sırf zevkleri için başka ülkelere günübirlik veya bir gecelik eğlenmek ya da başkalarına hava atmak için seyahatlere çıkmaktaydılar. Kendilerini dindar sayan birçok insan da aynı hataları yapmaktaydılar. Birkaç ayda bir umreler, bir akşamlık iftar için Mekke'ye uçup Kabe-i Şerif'e tepeden bakan lüks kule otellerde iftar açıp Selfie veya canlı yayın yapanlar çevrelerinden, hatta yakınlarından bir haber değillerdi. Onların sıkıntılarını biliyorlardı ama umursamıyorlar. İnsanoğlu öyle bir haldeydi ki aynen şu anda da aynı durumdalar. Tek tek dertleri biriktirmek, para, mal, mülk. Bir evi olan bir tane daha alayım veya daha lüksünü, villa, malikane. 100.000 liralık otomobile binen bunu beğenmeyip daha lüksünü almak peşindeydiler ve peşindeler. Sıkıntılı, dertli birileri yanlarına yaklaştığında onu dinlemek, derdine derman, sıkıntısına çare bulmak yerine ya onu hemen başlarından savuyor ya da ondan uzaklaşıyorlardı. Uzaklaşıyorlar, hatta kovuyorlar. Bir yerde okumuştum. Şu an insanoğlunun en büyük korkusu keyfinin kaçırılması veya bozulmasıdır. Hep deriz ya, insanlık ölmüş. Bu söz aslında mecaz değil. İnsanlık ruhsal yönden öleli çok oldu. Sadece bedenler, yani cesetler yaşamaktadırlar şu an yeryüzünde. Onlar da çevreleri aslında bin bir türlü tehlikeyle doluyken bu tehlikelere alışmışlardı. Ancak bu korona çıkınca yer gök benim diye dünyayı titreten dünya liderlerinden tutun da en sıradan insana kadar hepsi bir anda olağanüstü bir korku ve paniğe kapıldılar. Evet, sözün özü bu tüm insanlığa ilahi bir uyarıdır. Aklınızı başınıza toplayınız. Bütün dinlerin ve ahlaki öğütlerin özünde sevgi ve iyilik emredilmektedir. Sevin ve iyilik edin. Tanklar, toplar etkisiz kaldığı gibi bankalardaki binlerce liralık mevduatlarınız, malınız, mülkünüz de sizi bu korkudan kurtaramıyor. İlahi tecelliyat herkes olduğu yere çöktürdü. Jeti, yatı olanlar da en garibanı da şu an aynı seviyede veya aynı safta bulunmaktadır. Herkes olduğu yerde kaldı. Yeryüzünün neresine giderseniz gidin aynı korku ve panik oraya da hakimdir. Bu ilahi kudretin sunduğu bir düşünme ve tefekkür zamanıdır. Bu dünyaya ne için geldik? Yaşamın manası nedir? Bilmeyenlere, çözemeyenlere yardımcı olalım. Yukarıda da belirttiğimiz gibi bütün dinlerin ve ahlaki öğütlerin özünde sevgi ve iyilik vardır. Çevrenize sevgiyle bakın ve keyfinize harcadıklarınızdan birazcık da olsa kısın. En yakınlarınızdan başlayarak darlık ve sıkıntı içerisinde olanlara, düşkünlere, zayıflara yardımcı olun.